Yapacağız. Karnımıza değecek ayağımız.
Hı hı.
Şunu diğer bacağımızda da yapacağız. Şimdi en güzel kısmı. Çember atacağız. Ben biraz atamıyorum. O yüzden
Yo, çok güzel oldu. Harika attın. Bravo. Evet, bu da güzel.
bu alıştırmaydı. Çemberin şeydi.
Biraz daha hızlı atarsan olacak gibi.
Bu çemberin neydi söyleyeyim mi arkadaşlar? Esnemesiydi.
Hı hı.
Yine duvarda yaptığımız şeyini bir daha yapacağız. Babam o yüzden şuraya geçecek. Arkadaşlar. Ellerimizi koyuyoruz yine anlattığım gibi.
Hı hı.
Daha fazla uzun süre duruyoruz. Şimdi ellerinizin şu kısımları acıyorsa sorun değil. Dediğim gibi güçleniyor demektir. Çünkü spor öğretmenim hep öyle diyor. Ellerim böyle olmayacak. Aynı hizada olacak. Şimdi en güzel kısmı yok. Ya da daha fazla destek almak için duvardan destek alalım. Yine çemberin şeyi olacak. Şöyle kolay yapacağız. Şunun kolayını yapacağız arkadaşlar. Bunun kolayını yapacağız. Kolayı yine ellerimiz. Şimdi en güzel kısmı çember. Hadi gel baba. Olmadı. Siz yapamadıkça
Oldu oldu. Oldu, güzel oldu.
daha fazla yapın, ben de yapıyorum. Şimdi bay bay.